Vakfımızın ilk nüveleri bin dokuz yüz ellili yıllarda rahmetli Musa Alemdaroğlu ve bir grup hizmet sevdalısı arkadaşı tarafından atıldı. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Sakarya Eğitim Vakfı adıyla kurumsallaşarak Sakarya'ya seçkin hizmetler vermeye devam etmiştir. Sakarya Gençlik Teşkilatı'yla özellikle gençlerimize ilim ve ahlak aşılayarak vatanperver ve milliyetperver nesillerin yetişmesine öncülük etmiştir. iki bin on iki yılından itibaren daha güçlü imkanlar ve yenilenen vizyonuyla Sakarya Kültür ve Eğitim Vakfı adıyla hizmetlerine devam etmektedir. İnsanların en hayırlısı insanlara faydalı olanıdır. İnsan bu kainata ilim ve dua vasıtasıyla terakki etmek için gönderilmiştir. Bu ilkeler ekseninde insanların milli ve manevi değerlere sahip, inançlı ve kültürlü, vatanperver fertler olarak yetişmesine katkı sağlamaya özen göstermiştir. Her türlü eğitim ve kültür faaliyetinin yapılmasına vesile olmayı misyon edinmiş, yüzlerce konferans, seminer ve panel düzenlemiştir. Devletimizin çağrısı doğrultusunda sınırların ötesine, Irak'a, Gazze'ye, Suriye'ye, Halep'e, Bayırbucak'a, Myanmar'a, Kenya'ya, Somali'ye ayni ve nakdi yardım faaliyetlerinde bulunmuştur. Tüm bu faaliyetlerinde birlik ve beraberlik şuuruyla Sakarya'da faaliyet gösteren kardeş diğer sivil toplum kuruluşlarıyla tam bir işbirliği içinde olunmakta. Tek millet, tek bayrak, tek vatan, tek devlet idealiyle hareket etmeye devam edilmektedir. Faaliyetlerimiz devletimizin tüm kurumlarıyla uyum içerisinde devam etmektedir. Vakfımızın bünyesindeki binalarda üniversite, lise ve üniversite hazırlık öğrencilerimizin nezih ortamlarda barınmalarıyla birlikte hem eğitimlerini en iyi şekilde sürdürebilecekleri hem de manevi gelişimlerini destekleyici programlar yapılmaktadır. Sakarya'da merkez, ilçeler ve köylerde haftada yüz elliye yakın yerde her kesime hitaben Risale-i Nur külliyatından Kur'an ve iman sohbetleri yapılmaktadır. SAKEV olarak hedefimiz, vizyonumuz çerçevesinde bu gayret ve hizmetleri sürdürmek. Öncelikle Sakarya'mızın her köşesine, sonra da tüm Türkiye'ye ve dünyaya ulaşmaktır.
Gayret bizden, tevfik ve inayet Allah'tandır.